Ya inan sözü kendi utanması lazım. Neden? Ya dostum ya, seni bugün bırakamadığın ya da çok tabiri caizse olmazsa olmaz bir gün bırakacak mısın? Bırakacaksın ya. Ölümle bırakmayacak mısın? Biz hepimiz gurbet değil miyiz? Hepimiz gurbetçiyiz değil mi? Ya biz niçin geldik buralara? Ya biz bir iş için gelmedik mi? Yani şu anki parayla 5-10 milyar para için gelmedik buralara. Hayatımızı idame edelim, çoluğun çocuğu muhtaç edelim gelmedik buralara. Ya sen 10 milyar para için çoluğun çocuğu geldin, gelmek güzel ettin. Geldin de, ya para için geldin de niye Allah için gitmiyorsun ki? Niye Allah için bırakmıyorsun orayı ki? Yani senin mazeret, mazeret mi? Yani bugün piyasayı ya öne sürme, bugün iş yerini öne sürme, ya ben ortadan ayrılamam, kopamam diye mazeret midir yani? E sen dün para için koptun ortamda, ananı bırak, babanı bırak, ortamı bıraktın, geldin buralara. Yarın da bırakacaksın bu ortamı. Yani bugün tabi mazeret sunduğu şeyler bugün yarın başı bela olacak. Bunu bırakacaksın ama iş işten gitmiş olacak. Yani Allah için bırakmak lazım, Allah'ın cihat etmek lazım. Ya bugün hanımın ayrı dostum. Ya ben sana Allah için söylüyorum. Senin hanımını bırakamadığın, çocuğunu bırakamadığın, geldiğin ya da gelemediğin sohbeti ben sana soruyorum. Bir gün bırakmayacak mısın? Hepsini bırakacaksın. Hazreti Ömer adam ne dedi? Gitti bugün Cennet Baki. Ey arkadaşlar duyun dedi. Ey arkadaşlar duyun. O çok sevdiğin hanımlarınız var ya, şimdi başkası koynunda haberiniz olsun dedi. O çok sevdiğin malını mülkü var ya, şimdi başkaları koynunda haberin olsun dedi. Ey dostlar, dostlar, ey arkadaşlar dedi. O dedi yiyemediğiniz kemer malını mülkü var ya, başkaları koynunda yiyip içiyor dedi yani. Ya dostum bugün yani vakit ayıramadın. Hanımın çocuğun dedi. Tamam hanımın çocuğun doğrudur ama ya hep hayat bu değildir arkadaşlar. Yani ya bugün sen Allah için soruyorum ya. Bu Allah dostların, bu bizim ecdatlarımızın sadece hanımları yok muydu arkadaşlar? Bunların evlatları yok muydu yani? Bunlar yani can feda ettiler bunlar. Bütün ömürlerini Allah'ın yoluna cihat ederken geçirdiler ya. Ya biz onlar yataktan yatağa girmediler, biz yataktan çıkmıyoruz yani. Timur Hocam öyle derdi, ne derdi? Bu kafir derdi, harıl harıl çalışıyor, bizim Müslümanlar kuru kuru uyuyor derdi yani. Hakikaten öyledir yani. Bakıyorsun abi inan en sevdiğin ya dost kardeşine bile derdini anlatamıyorsun ya. Hadi dostum gel diyorsun. Hadi ya hadi biraz şu davanın üzerine sen de tut diyorsun. Taşan sen de yap diyorsun. Ama demekle kalıyorsun. Adam bulamıyorsun yani. Neden? Ya abi o kadar keyfimize alıştık ki. O kadar tabiri caizse. Yani hayat bizi o kadar sarhoş etti ki. Yani bütün abi iyice morfinlendik ya. İyi komaya girdik artık yani. Yani sohbet derdi taşımıyoruz ya. Ya ben arada